Enchanters, the time has come to
Siktim şimdi belanızı. Niye? Çünkü abone olmadınız. Abone olun. Aşağı inin, abone olun. Bekliyorum. Videoya geçirmiyorum. Pezevenkler. Zekice. Vallahi zekice. Bunu bir haşlayın çocuklar. Veya ben sizin yerinize bir... Sakin. Şöyle blue'ların hepsi bana gelebilir misiniz? Çocuklar. Şimdi aranızdan bir tanesine bunu hallettireceğim. Diğer geri kalanlarınızı da zaten şuraya koyacağım. Hiç yumurtayla uğraşmayacağım. Blue'larımı ağzına sıçacağım. Bu şekilde. Oyunun dinamiğini bozdum ama gelin abi hepiniz şimdi. Mantıklı mıydı? Değildi. Ama yapabileceğim başka hiçbir şeyim yoktu. <clears throat> Yenebildim mi? Hayır. 16 tane blue. Tek yapabildiğim bu oldu. Onlara da buradan gönderemiyorum. Mecbur burayı takip edeceğim. Bunun birine ne oldu? Ana. Ben buraya red getireceğim mecbur şimdi. Blue'ların hepsini bırakacağım. Red nasıl getireceğim ben buraya? Getiremeyeceğim. Bir yerden red bulmam. O redler buraya vuramaz. Bu blue'lar burada bunu harcayamaz. Ben mi öldüreceğim? O yüzden mi bu çanak burada? Hayır. Brown için. 1, 2.
Blue'lar burada kalın.
Blue. Brown.
Brown'lar gelin benimle. 4 tane brown'la idare edeceğiz artık. Blue'ları da blue alabilirdim lan. Kalabalık yaparlardı.
Blues. Congratulations, sire. You have found a new domination spell.
Okey, bulduk bulduk da. Işınlayın oradan. Gelin buraya.
The confusion spell adds a little randomness into battle. It won't necessarily stop enemies attacking you, but they may start attacking each other or running for the hills.
Tamam tamam. Birinizi alsın. Burada bir şey vardı değil mi? Küpler var. Yere dalın bir. Siz de bir şeyi kıramıyorsunuz amına koyayım ya. Ne buldun? Hiç hayra alamet işler de bulmuyorlar ya. Hiç. Şu mantarları bir kaldırın arkadaşlar. Ben mantarı sevmiyorum. Blue'ları geri salıp buraya brown'larla geleceğim. Başka çarem yok. Gel gel. Baktım nereye kadar gidiyorsunuz diye. Gel. Blue'ları sal. Brown'ları al. Gel.
Browns.
Ama eksik 16 tane brown'la geleceğiz. 16 brown'la da alırım lan ben bunu. Şu anki brown'larım 172 gücün. Her türlü alırız. Çocuklar hazır mısınız? Katliam vakti brown'lar. Bakın. Şu gördüğünüz mekruh. Şu zalim. Bu zalimin ağzına sıçmaya hazır mısınız çocuklar?
Nasıl? Bence iyi. Bayağı vurduk. Brown bol çünkü. Koyunlardan elde ediyorum bunları. Koyun beyni yetiyor. <laughs> Koçtan 2 tane çıkıyor bunlardan. 10 tane mi atlayabildi? Aldık aldık. Dert etmeyin, aldık aldık. Parçaladık. Gittik belasını. He, hiç dert etmeyin. Tamam. Gerisini blue'larla hallederim ben. Siz geri bir deliğinize gidin. 3 tane sadece zayiat ver. Şuraları bir kırın lan. Siz iyi kırıyorsunuz. Blue'lar hayvan gibi vakit kaybettiriyor bana. Girin yavrularım. İhtiyacım olsa çağırırım.
You choose all.
Yok lan, choose olmalı.
Blues, greens, blues.
Blue blue. <laughs> Blue yavrularım benim. Gelin. Öncelikle şurayı bir haşat edin bakayım. Azıcık sizden çoğaltmam gerekecek.
Reds,
Redler yanıma gelmesin. Redler olduğu yerde kalsın. Redler yanıma gelmesin. Boğulup ölecekler. Aa, gelecekler gerizekalı.
blues.
Ve 1 milyon eminim. Tabi şöyle durursak daha rahat getirirsiniz bence. Yok. Daha rahat getiremiyorsunuz. Gelin. Ben ızdırabınızı seveyim. İlla dibine kadar götüreceğim sizi, değil mi? Bir savaş daha burada koparsa söverim. Bir savaş daha koparsa söverim. Götür. Lan siz öndeki ibneler. Bir kişiniz gelsin. Şuna yardım etsin. Yolu tıkadı gerizekalı. Gel lan gel. Şuna yardım et.
Onu götürün. Götürsenize lan mallar. Teleportation atın onları. Hazine odama gideceğim, bakacağım birazdan. İşte geliyorsunuz mu? Olmuşlar. O okey. Teleportation'a gitti o. Ben orada mıyım? Mal. Mal. Getir. Burası için kırmızıya ihtiyacım var. Burada bana kızıl vereceklerdir bir şekilde. Yaklaşayım. Burası ne abi? O bir yere ışınlıyor. Hadi girelim. Aa, diğer dörtlü getiremedi bir şeyi. Ben buraya ışınlandım. Herkes dışarı mı ışınlandı? Bu kim lan sağdaki götelek zırhlı? Bekle. Geri gir içeriye. O son dörtlü getirebildim, ona bakacağım bir. Lan master'ını seveyim. Şunu diriltsene.
お兄ちゃん。
Yah, Castro'nun onu içanıyız. Bundan sonra ona bizden izinsiz kimse dokunamaz. Bu aşağıya açmam lazım. Oraya kızıllarım nerede benim?
Greens!
Kızıllar şuraya geçin bakayım. Bu kapı neymiş? Açın bir. Bu memeyi aç kullanırsam açıyorum değil mi? Evet canım, açıyoruz.
Browns! All!
İkinci katı mı varmış buranın bir de?
At yalanını sikimin ananı.
Okey.
There are rumors, sire, that the royal forges connect to these catacombs. I wonder if that is where thou half-witted William stole us.
Oo, burayı başka zaman geliriz. Bir dakika. Önce yukarı çıkalım. İkinci kısmı var buranın, anladık. Buranın ikinci kısmı var. Oni-chan. Evet, ciciklerin koruma altında oluyor Oni-chan. Suda boğulan marjinal balık mı? Uçamayan kelebek gibi bir şey mi bu? Bir oto save daha aldı burada. Yukarı çıkalım. Efendiniz yardım etsin, durun.
Intruder!
Not one for conversation, was he?
Ne oldu lan? O pezevenk niye bana daldı?
Ha! You killed it! Stone dead! But even six of us couldn't take down that fallen knight. I'm going to tell the others.
Sen ötekilere ne anlatacaksın lan? Götüm bak. Senin burada... Oh. Lan ne lan? Kim evleniyor lan? O karıyı ben istiyorum.
I'm gonna get a drink. I don't want to remember anything about this place.
Ha.
Enemies. They must die.
Enemy mi? Ben. Bana enemy mi dedin sen? Arkadaşlarınızı diriltin. Sonrasında şunu bir hareketlendirin. Açılsın şura. Shortcut'ımızı da açtık sonunda. Evet.
Thank you, Lord.
Thank you lordum dediler.
Returned from his last crusade, the city has spiraled into chaos.
Senin ben severim lan. O dişli.
There are zombies everywhere. Some say demons too. And we even had to cancel the royal wedding.
Allah Allah, şeytanlar, kötücüllükler ha.
Some young harlot, I imagine, with full breasts and an empty head.
Could you look into it, Lord? I should stay here, do what I can for these folks. Some are as frightened to go as they are to stay.
Ben dedim.
Well, that's just typical of her. I mean, of her type, sire. A silly little wench, too daft to know what she's getting herself into.
Thank you! Thank you!
Bak benim karı var ya, haremdeki ilk karı.
Come on! I've heard there's a tower out there.
İlk karı hemen dedi ki
Maybe we can reach it.
ben o karıyı almaya gidiyorum.
Don't we need weapons? Those creatures, they're out there. I've heard them.
I'm not waiting around here.
Hey, wait for me!
Ya silah milah gerek yok, ben hallederim onları ya. Şu siktiğimin askeri.
I'm gonna get a drink. I don't want to remember anything about this place.
Ben burayı halledeceğim ya.
Reds.
Evet şurada bir durun siz. Şimdilik orayı bir ateşleyin. Yavrularım. Ben bir köy bu kalede bir tur atacağım.
I'm gonna get a drink. I don't want to remember anything about this place.
Sir William used to visit the inn, and it wants to drink there.
Sir William'ın ben o karısını ve o William'la bir konuşacağız.
Sir William has forgotten the code of the paladins.
I don't know what's become of this city.
Brown.
I really don't.
Oh, blues.
Blue'lar şunu bir taşıyın yavrum.
Ooh, an object. I
I like object. Götür lan bunu. Bu ne?
I don't know what's become of this city.
Ejderha kafası mı? Asın lan benim kale taht odasına.
I really don't.
Benim taht odasına asın lan bunu.
If you feel like some zombie bashing, the portal's just to the east.
Lan zombi zombi bir kafamın etini yeme. Bir tur atacağım burada dedik. Nasılmış buralar bir bakacağız işte ya.
Bunu nereye götürüyor lan onlar? He, karşı tarafa götürüyor ta. Götürün lan. Orada bir şövalye var. Bokumu gelir bu tarafa o. Ben de bu taraftan dolaşmam lazım. Güzel kaleymiş, sevdim. Benim olsun bura. Satın lan bana kaleyi. Ya da satmayın ben. Param kaç? 10.500. Satın lan kaleyi. <laughs> Selam mı duruyorsunuz lan bana?
I hear the Marquardt is still heavily infested.
Sizi ben yerim lan, yerim. Burada mı yapıyor lan düğün?
They say that Sir William's knights have special armour, crafted in a magical forge below the city. I don't know about that, but they sure are tough.
He, o alt katta ya, anlattılar onu bana. Forge, Magical Forge. De ben oraya gitmeyi düşünmüyorum şimdi yavrum ya. Teşekkürler ama bilgi için. Bu düğünü basarım ben.
Have you seen the Citadel? It's guarded by flying demons.
Flying Demon mu? Bir dakika, ejderha mı?
Have you seen the Citadel? It's guarded by flying demons.
Ben o alt kata bir şey yapacağım.
Sir William used to visit the inn, and it weren't to drink there.
Çocuklar ve genç insanlar, burada kapatıyoruz. Büyük ihtimalle 2'ye ve 3'e böldüğüm uzun bir bölüm oldu. Pek bir şey yapıldı mı yapılmadı mı hiç bilmiyorum abi. Gittik ne kadar ilerleyebildik. İçeride zorlandık bayağı. Bulmacayı çözerken büyük ihtimalle en fazla 2 bölüm veya 3 bölüm çıkar buradan. Ama halledeceğiz. Şşt lan.
Red!
Red gelin buraya. Bak yavrum, merdiven var şu ileride. Bak. Aha, aynen. Aptal ya bunlar. Yürüyün lan.
All!
Diğer beşli nerede? Diğer geri zekalı beşli niye benim yanıma dönmedi daha? Objeyi götürdünüz, niye dönmediniz?
There's no cure for it! No cure!
Evet. Oğlum. Ne yapıyorsunuz burada? Oğlum benim ışınlanma portalımda ne işiniz var sizin?
Sir William doesn't care about this city anymore.
Tamam. Tamam da benim ışınlanma portalımda sizin ne işiniz var? Lan bak, objeyi gönderemiyorum. Piç. Çekil şuradan. Bak portalı engelliyorsun. Yemin ediyorum tekme atarım.
Sir William doesn't care about this city anymore.
Direkt tekme de atamayacağım için benim minyonları bu adamın dibine sokup minyonlara tekme atıyorum temelde. Hah, adamdan öyle kurtuluyorum.
Sir William doesn't care about this city anymore.
Gönderin. Şükür. Adama vurup çünkü kötülük yapmak istemiyorum durduk yere.
Now the flaming is the fireball's older brother.
Benim adamım yani oldu artık.
Just aim it at anything flammable, and you'll have more charcoal than you could ever wish for. <laughs>
Bir dakika. Muydu lan? Bunları koyayım bir. Gelin lan aranızdan biriniz. Büyüm yetmiyor. Gelin lan. Takip. Çocuklar ben gidiyorum. Kuleme. Geleceğim geri.
Hail!
Hail mails. Sıtırma çarkına. Şşt, avrat. Megafondan sen mi konuştun lan biraz önce? He? Şşt, güzellik abidesi.
Warrior of the Watery One!
Lan sikerim şimdi. Ya bunu... Niye vuramadım lan biraz önce buna?
Ruler of the Stealth Army!
Ha. İşte avrat. Ne güzel konuşuyorum ben. Yukarı odaya geçecek mi? Burada niye ekran buğulanıyor yani sana bakınca mı oluyor?
Rescuer of the distressed damsel!
Bu oyunun çözünürlüğünü yükseltmişler ama pek... Dur lan. Hanım yukarıda mı, onu bir kontrol çek yapacağım. Bir de o kafayı nereye koydunuz oğlum siz? Gösterin bakayım bana. Buraya koymamışsınız. Herhalde. Burada değil. Altınlarıma bir bakmak istiyorum. 10.000 altınım olmuş. Taşıyor mu burası? Oo, sandıklar mandıklar eklenmiş. Güzel güzel. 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 Güzel çocuklar güzel. İyi iş. Buraya bir upgrade yapalım mı bakalım? Bir şeyler. Kafa getirdiydik. Dur lan. Yok, bannerların dışında bir şey yok şu an için. İşte hatun. Lan. Güzel dekor etmiş ya böyle çiçekler çiçekler. İşte iki sevişek mi? Bu ne lan, yatak odasında niye gül fırlıyor? Böyle bir şey var mıydı? Yoktu değil mi? Yatak odasına mı geçtin sen? İşte, hatun. Direğimiz de var bak. Bindirik de var hatun. Ya şu karıyı şuraya bir getirmek istiyorum ya. Vampir karıyı. Nasıl oldu? Şu boş odada bir şeyler var mı? Burada bir şey var. Boş oda manzaramız nasıl? Karşıda dağ mı var lan? Benim kulemden yüksek dağ mı var lan? <laughs> Dağı yıkmaya gidiyor değil mi?
Burası upgrade odasıyla şey. Okey, geri dönelim. İyi, farm yeri falan da bulduk güzelce. Mavi minyonlar için. Bayağı kaliteli yer oldu.
Leader of the fire starters!
Senin ben ızdırabını severim bak. Şşt lan.
That Melvin, eh? What an explosion! I think you might have a little something stuck on your helmet.
<laughs> Evet.
Oh, it's just a
Evet. Mellow Hills'ta bir görevimiz var. O şu görev aslında. Burada 3 görev var. Heaven's Peak, Evernight. Bayağı görevimiz var.
exploder of Melvin underbelly.
Kafayı güzel yere koydunuz.
Wielder of steel.
Bakayım. Burası da hoş.
Harasser of humans.
Ben aşağı iniyorum. Şeyin aynen.
Merciful quietener of the grumbling stomach.
Evet, burasıydı abi. Blacksmith'e gidiyorum. Silahımı bir tık daha yükselteyim. Ne yapıyorsun lan demirci? Ağzına sıçtım. Aç burayı. Upgrade. Aa, upgrade atamıyorum. Forge da bana. Bana X, Steel X. Bendeki X'in aynısı bu. O zaman bir
Welcome to your forge, sire.
Armor, Steel. Aa, büyük forge'u getirmem gerekiyor değil mi? Helmetimizi. Max Horde Size. Aa. 675 mi? Yürü git lan, o kadar minyonum yok benim. Aşağıda minyon savaşları yaparım ya. Farmlamak için. Minyon savaşları çok önemli.
Savior of the Tower Heart.
Seslen. Exit game. Save'leyip kapatıyoruz.
Peasant.
Overlord'la da daha sonra devam edeceğiz. Bitirmeye yaklaştık sayılır. Oyunun yarısındayız, %50'sindeyiz. Bu oyunda şeyi çok sevmiyorum ya. Minyonların kontrolü çok zor. Delirdim o yüzden. Bodoslama oynadık. Sizleri seviyor. Görüşmek üzere. Evet. Velhasıl kelam <laughs> bu videonun sonuna geldiniz. Ne yapacaksınız? Beğeneceksiniz. Videonun sonuna kadar izlediyseniz beni mutlu edeceksiniz. Gideceksiniz, bir aşağıya bakacaksınız. Beğeneceksiniz. Bak şurada bir tane video var. Ona bir gideceksin. Bakacaksın. Şuradan bir abone olacaksın. Bir yorum yap. Bir şey yap. Aşağıda linkler var. O linklere bir bak. Bir dolaş ya şu kanalın içinde. Twitch'e gel canlı yayına. Bak 217 kişi olmuş. 16 tane daha abonemiz var. Hadi. Bekliyorum ben. Sen bir beğen, bir şeyler yap. Diğer videoya geç. Tıkla hadi, bekliyorum.